Hürrem Sultan, ne yapıyorsunuz siz?
Bizi yalnız bırakın.
Elinde kanlı hançer var. Bu ne cüret? Nasıl gelirsin böyle? Validem!
Çıkın dışarı. Çıkın. Gözünü bu kadar kararttın demek.
Siz, siz yaptınız. Atımı, aşkımı siz öldürdünüz biliyorum.
Daye.
O benim canımın parçasıydı. Süleyman'ın en kıymetli hediyesiydi bana. Nasıl kıydınız ona? Neden? Öyle mi yeneceksiniz beni?
Kendine gel Hürrem. Beni neyle suçladığının farkında mısın?
Hiç kuşkum yok. O kanı siz döktünüz. Beni can evimden vurdunuz. Ama hemen sevinmeyin. Bu sizi mesut etmesin. Zira bu kirli kanlı bir zafer validem. Bugün sadece atımı değil, benim masumiyetimi de öldürdünüz. Kan döktünüz. Artık ikimiz birden zor sığarız bu saraya.
Ne yapacaksın Hürrem? Öldürecek misin beni?
Ben Süleyman'a duyduğum aşkla yaşıyorum. Hünkârımın aşığı ve kölesiyim. Eğer buna son vermek istiyorsanız atımı değil, beni öldürmeniz lazım.
Kölenin aşkı olmaz Hürrem. Sadece umutları, hayalleri olur. Sen de onlardan birisin. Senin ne hissettiğin kimin umurunda? Sen hanedana sadakatle, hizmet etmekle yükümlü bir cariyesin. Bizim merhametimize, sevgimize muhtaç bir cariye.
Madem sadece değersiz bir cariyeyim, Öldürün beni. Hadi. Ne duruyorsunuz? Buna cesaretiniz varsa, kuvvetiniz yetiyorsa... şimdi hemen alın canımı.
Karşında kim olduğunu unutuyorsun Hürrem. Senden kurtulmak için kanlı hançerine ihtiyacım yok benim. İstediğim an bir çırpıda siler yok ederim seni. Bu sarayda izin bile kalmaz. Şimdi hançerini de al, çık git.
Hançerim sizde kalsın validem. Söylediklerimi, bana yaptıklarınızı hatırlatır size.
Sultanım. Hürrem.
Sultanım, hünkârımız burada değiller.
Nerede o zaman? Söyle.
Hünkârımız divana katılmak üzere ayrıldılar sultanım.
Böyle değil. Nilüfer'in yaptığı gibi yapacaksın.
Sultanım.
Ben sana çocuklarıma dokunmayacaksın demedim mi?
Affedin sultanım. Kendileri saçını örmemi istedi.
Diğer cariye nerede? Çağır hemen. Ne duruyorsun? Getir önüme.
Anne ne oldu?
Bir şey olmadı canım, korkma.
İkiniz de eşyalarınızı toplayın. Sizi yanımda istemiyorum.
Ama sultanım, valide sultanımızın emri.
Valide başka size neler emretti? Benden nasıl kurtulacağınızı da anlattı mı? Ne diyorsam onu yapın. Çıkın. Nilüfer ve Esma'yı getirin bana. Sizi çocuklarımın yakınında istemiyorum.
Neden ağladın anne? Kim üzdü seni?
Bizi sevmiyorlar kızım. Seni, beni, kardeşlerini sevmiyorlar.
Kim sevmiyor? Valide Sultan mı?
Nilüfer, Esma. Esma, çocukların yanına git. Eskisi gibi sen alakadar olacaksın.
Ama sultanım.
Ne diyorsam onu yap. Mihrimah, git.
Sultanım, kızmayın. Lakin Valide Sultan duyarsa ne yapar?
Daha ne yapacak? Hünkârımızın bana hediyesi olan atımı öldürdü. O at hünkârımızla aramızdaki aşkın bir nişanıydı. Bu yüzden yaptı zaten. Ama burada durmayacak biliyorum. İmkanını bulunca beni de öldürecek. Bu yüzden uykular haram bize artık. Hep tetikte olmak zorundayız.
Divan heyetine haber gönder, yarın hazır olsunlar.
Emredersiniz hünkârım.
Hünkârım.
Sultanım.
Hasırı başı.
Hürrem. Ne oldu, neyin var? Bir şey mi oldu?
Sizinle konuşmam lazım.
İçeri gel.
Senin rengin solmuş. Neyin var? Ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Atım, aşkım öldü.
Nasıl ölmüş? En iyi şekilde bakılmasını buyurmuştum.
Hastalıktan değil Süleyman. Kaza da değil. Öldürdüler. Hançerlediler üstelik. Benim hançerimle.
Kim cesaret edebilir böyle bir şeye?
Bilmiyorum. Gördüm ama. Kanlar içinde yatıyordu. Daha dün kendi ellerimle beslemiştim onu.
Ağlama. Malkoçoğlu! Gel.
Hünkârım.
Benim sarayımda benim sultanıma hediye ettiğim at hançerlenmiş.
Kim cüret edebilir buna?
Her kimse o bulup getireceksin bana. Getireceksin ki kalbini söküp çıkartacağım yerinden.
Merak buyurmayın hünkârım. Derhal alakadar olacağım. Her kimse o gafil bulup çıkartacağım karşınıza.
Ağlama artık. Söz veriyorum, bunu her kim yaptıysa bedelini ödeyecek.
Bak, işte neler yapıyorlar bana. Korkuyorum Süleyman.
Hürrem'im, benim gülen yüzüm, aşkı derunum, sebebi varlığım. Acını sök at gözlerinden. Zinhar korkma. Senin canın benim canımdır. Kim ne yapabilir? Mümkün mü bu? Haydi üzme kendini. Dik dur. Metanetini koru. Uzun bir ayrılık olacak önümüzde. Gözüm arkada kalmasın.
Ne demek bu? Bir yere mi gidiyorsun?
Sefer kararı aldım. Bu dinme daha ötesine Viyana'ya gideceğiz.
Hayır, olmaz. Gitme Süleyman.
Hürrem.
Sen gidince büsbütün yalnız kalacağım. Düşmanlarım fırsat bilecek bunu. Üzerime gelecekler. Geri döndüğünde beni burada bulamayabilirsin.
Bu kadın ne söylediyse yaptı bugüne kadar. Ne kadar çabalasam da engel olamadım. Amaçlarına bir bir ulaştıkça daha da güçlenecek.
Ne zaman yola çıkacaksınız?
Hazırlıklar bitince daha var.
İbrahim de gelecek mi?
Elbette gelecek. Hem de bu kez seraskerim olarak.
Çok merak ediyorum. Daha ne kadar yükselecek paşa?
Daha ne kadar yükseleceğini mi merak ediyorsun? Bundan sonrası benim tahtım. Lakin o da bunu hayal dahi edemez. Zira hanedan mensubu değil.
Aileye damat olmuş ama. Belki yine de ister. Malum, insan ruhu doymaz ki.
Osmanoğlu değil. Pargalı İbrahim o. Bunu unutma. Hadi sen de dairene dön. Bütün gece döndün durdun. Uyu dinlen. Hürrem bir şeyler ye.
Hünkârım.
Malkoçoğlu gel.
Hünkârım, sultanım. Hayırlı sabahlar.
Sana da.
Divan heyetine haber gönderildi. Emrettiğiniz üzere gelecekler.
Âlâ.
Vali Bey, katili bulabildiniz mi?
Bizzat tetkik ediyorum.
O iş bugün çözülecek.
Sultanım, müsaadeniz olursa size bir sualim olacak.
Dinliyorum.
Cariyeniz Nilüfer Hatun. Hançeri ona siz mi verdiniz?
Evet, ben verdim. Neden? Ondan mı şüphelendiniz?
Ben sadece her ihtimali düşünüyorum.
Mümkün değil, o yapmaz. Ona itimarım tam. Sadıktır bana.
Şüphe duyduğunuz biri var mı?
Hayır. Ama kim yaptıysa kuvvetli biri olsa gerek. Ya da güvendiği, onu kollayan mühim biri var.
Has Odabaşı Bali Bey bizzat tetkik ettiğini söyledi. Yakındır. Düşmanlarım yakaya ele verecek.
Sultanım, elbette çıkar ortaya. Sonra ne olacak? Valide sultanımıza kim ne yapabilir ki?
Ortaya çıksın yeter. Hiçbir şey olmasa Sultan Süleyman annesinin gerçek yüzünü görür.
Sultanım dün gece Nilüfer'e çok fena yüklenmişler. Yazıktır. Suç kızcağızın üzerine yıkılmasın.
Kim inanır buna? Besbelli yalan oldu. Sahi nerede o?
Ee, dairenizdeydi en son.
Hı. Güla, Nigar Kalfa. Karar çıktı, hünkârımız sefere gidecek.
Demek gidiyorlar.
Düşmanlarım için bulunmaz bir fırsat. Sultan Süleyman döndüğünde ben bu sarayda olmayacağım.
Nerede olacaksınız?
Büyük ihtimal mezarda olacağım. Ya da denizin dibinde. Nilüfer, Esma, neredesiniz?
Buyurun sultanım.
Nilüfer nerede?
Daha gelmedi.
Nereye gitti?
Bilmiyorum. Sümbül Ağa gelip çağırdı, birlikte çıktılar.
Git şuna bak. Neredeymiş öğren. Esma ne oldu? Nilüfer nerede? Niye gelmedi o?
Haremin her yerine baktım sultanım. Lakin Nilüfer'i bulamadım. Yer yarıldı da içine girdi sanki.
Nereye kayboldu bu?
Sultanım, hünkârımıza geldiğinizi haber vereyim.
Ben sizinle konuşmaya geldim.
Öyle mi? Buyurun, sizi dinliyorum sultanım.
Nilüfer nerede? Sümbül'e sordum, sizin emrinizle alıp götürmüş. Hala haber yok. Nerede oldu da belli değil. Nerede o? Ne yaptınız ona?
Gülah,
Sultanım, sultanların en yüce gönüllüsü, hoş geldiniz.
ne oluyor burada?
Ee, Mahidevran Sultan'ın Aksaray'da ve Balat'ta hayratı açıldı. Bolca kurbanlar kesildi, etler kavruldu. Akşam lokum dağıtılacak.
Şimdi herkes onu konuşuyor. Ona dua ediyorlar, öyle mi?
Öyle.
Ben de hayır yapmak istiyorum. Onun yaptıklarından daha büyük ne yaparım?
Ee,
En makbulü kutsal topraklardır. Mekke'ye, Kabe'ye hayır yaparsanız duymayan kalmaz. Bütün alem, herkes size anlatır.
Kabe'ye. Mahidevran Sultanım. Çeşmeleriniz hayırlı uğurlu olsun. Suyu hiç kesilmesin. Valide Sultanım, izniniz olursa ben de hayır işlemek isterim. Hünkârımız sağ salim dönsün diye bir adakta bulundum.
Ne yapmak istiyorsun söyle.
Kutsal topraklara, Mekke'ye, Kabe'ye, kervansaraylar, hamamlar, çeşmeler yaptırmak istiyorum. Tabii ki müsaadeniz olursa.
Demek kutsal topraklar. Bence bir mahsuru yok. Lakin bunun için Şeyhülislam'dan fikir almamız icap eder.
Öyle mi? Neden?
Usuller böyle. O caiz görürse ben de müsaade ederim.
Ne yapmam lazım?
Sümbül'e söyle, senin adına bir mektup yazsın Hoca Efendi'ye.
Bu hususta şer'en caiz olan nedir? Cevabınızı rica ederim. Hürrem Haseki. Yazdın mı?
Yazıyorum sultanım. Sabah erkenden yollarım inşallah.
Ne vakit gelir cevap?
Oo, çok geçmez. Akşama alırız cevabı mektubu.
İyi.
Sultanım,
Daye Hatun. Validemiz ne buyurdular gene?
Şeyhülislam İbni Kemal Efendi'ye Kabe'de hayrat yapma hususunda yazdığınız mektubun cevabı geldi.
Öyle mi? Ne demiş? Hemen oku.
Şeyhülislam Hazretleri bir cariye kul olduğunuz için bu talebi makbul ve uygun görmemiş.
Ne demek bu?
Bir köle olarak Mekke ve Medine'de hayır işlemeniz mümkün değil. Kabul edilmez.
Valide bu cevabın geleceğini biliyordu değil mi? Mahsus mektubu yazdırdı bana. Daye Hatun. Sen bilirsin. Hiç yol yok mu bunun?
Ancak azat edildiğinizde bunu yapabilirsiniz.
Azat mı?
Azat edildiğinizde artık kul olmazsınız. O vakit hayır yapabilirsiniz.
Kim azat edebilir beni? Validemiz mi?
Ancak hünkârımız böyle bir karar verebilir. O sizi hür kılabilir.
Valide her şeyimi elimden alıyor. Nilüfer, en sevdiğim atım aşk. Şimdi de hayır bulunmama engel oluyor. Ama annen bu düzeni değiştirecek yakında.
Sultanım.
Sümbül. Ne var, niye geldin?
Valide sultanımız sizi çağırmamı buyurdular.
Öyle mi? Neden? Bir şey söyledi mi?
Hayır.
Oyun oynadı. Şimdi alay edecek kesin. Esma, sen Mihrimah'ın yanında kal. Validem, beni çağırmışsınız.
Yaklaş.
Hayır yapmak hususunda konuşacaksınız değil mi? Cevabı bildiğiniz halde neden bana mektup yazdırdınız? Alay etmek için mi? Kul olduğumu hatırlatmak için mi?
Mühim bir vaka var. Bunu tanıdın mı?
Validem, ben izah edeyim.
Kes sesini. Bu rezaleti hiçbir şekilde izah edemezsin. Sen mahvoldun Hürrem. Hayatın benim iki dudağımın arasında artık.
Sizin bildiğiniz gibi değil. Ve ben...
Kes sesini dedim sana. Sus. Her türlü melaneti beklerdim senden. Lakin bu aklıma bile gelmezdi. Sen aslanıma ihanet ettin. Onu aldattın.
Asla.
Şimdi beni iyi dinle Hürrem. Bu defter aslanımın eline geçerse sadece senin için değil, torunlarım için de felaket olur. Ben onları düşünerek sana bir fırsat sunuyorum. Bir karar vereceksin Hürrem. Evlatlarının canını kurtarmak istiyorsan hemen gideceksin buradan. Kaybolacaksın. Kimseler bilmeyecek nerede olduğunu.
Nasıl, nereye gideceğim?
Uzaklara, çok uzaklara.
Ama...
Ya gideceksin Hürrem ya da evlatlarınla birlikte infaz edileceksin. Karar senin.